Manisa'nın Demirci ilçesinde Yeşim Akbaş'ın polis lojmanında başından silahla vurulmuş halde bulunması ve hayatını kaybetmesiyle ilgili sanık polis memurunun yargılanması sürüyor. Salihli Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen ikinci duruşmaya tutuklu sanık Doğancan Yıldız, ölen Yeşim Akbaş'ın ailesi ve taraf avukatları katıldı. Tutuklu sanık Doğancan Yıldız, Yeşim Akbaş'ın psikolojik sorunları olduğunu öne sürerek intihar ettiğini söyledi. Yıldız, kendisi hakkında ortaya atılan tüm iddiaların kulaktan dolma bilgiler olduğunu öne sürerek, "Doğan şöyle yapmış, Doğan böyle yapmış, Doğan ceza almış, sürülmüş" gibi ithamlarda bulunuluyor. Hiçbiri gerçek değil, dedi. Tanık ve avukatların beyanlarını dinleyen mahkeme başkanı, Yeşim Akbaş'ın ölümüne neden olan merminin, giriş ve çıkış noktalarının belirlenmesi, cinayet ya da intihara yönelik değerlendirme yapılması için bilirkişi raporu talep edilmesine karar vererek davayı on iki Temmuz Cuma gününe erteledi. Akbaş ailesinin avukatlarından olan Barış Özbay, öldürülen Yeşim Akbaş'ın dosyası ile ilgili olarak bugün Salihli Adliyesi'ndeydik. Dosyayla ilgili olarak bugün dinlenen tanıklar vardı. Geçen duruşmadan kaynaklı olarak dosyada beklediğimiz bilirkişi raporu söz konusu. İlgili raporda Yeşim'in silahın girdiği merminin açısı itibarıyla dışarıdan müdahale olup olmadığına ilişkin bir değerlendirme yapılacak. Bu raporun dönüşünü bekliyoruz. Tutukluluğun devamı yönünde karar verildi. Ancak sürecin yönetimi anlamında sanık tarafından olayı tek sorumlusu ve faili Yeşim'miş gibi bir algı yaratılmaya çalışıldı. Biz bu algıya yönelik mücadele ediyoruz, dedi. Akbaş ailesinin diğer avukatı Büşra Yıldız ise, tüm sorumluların cezalandırılması gerektiğini söyledi. Yıldız, cinayete ilişkin duruşmada bugünkü değerlendirmelerin özellikle tanık beyanları doğrultusunda bir değerlendirme yapıldı. Değerlendirmeler sonucunda bilirkişi raporu bekleniyor. Sadece şüphelinin cinayeti işlediğine dair bir değerlendirme yapılmakla birlikte olay yerindeki diğer sürecin göz önüne alınmadığı kanaatindeyiz. Söz konusu olay sonrası cinayet alanında birçok kusur olduğu kanaatindeyiz. Bu nedenle diğer kamu görevlileri hakkında görevi kötüye kullanma, delillerin karartılması gibi suçlardan suç duyurusunda bulunulması için bir talebimiz oldu. Bu talebimizin mahkemeye heyeti tarafından değerlendirilmesini talep ettik. Sadece şüphelinin değil olayda ihmali bulunan herkesin cezalandırılması için elimizden geleni yapacağız, şeklinde konuştu. Duruşma sonrası açıklama yapan Yeşim Akbaş'ın annesi Aysun Akbaş, sanık tarafının kızına yönelik intihar ettiği yönünde suçlamalarda bulunduğunu belirterek kızının psikolojik sorunu olmadığını, öldürüldüğüne inandığını, sanığın cezalandırılmasını istediğini söyledi.